Pelosi isimli küresel provokatör bildiğiniz gibi 17 Eylül Cumartesi günü Erivan'a ziyaret etti. Çünkü bir gün önce Özbekistan'ın Semerkant kentinde toplanan Şangay İşbirliği Teşkilatı'nın 22. Devlet Başkanları Zirvesi'ne Türkiye mührünü vurmuştu. Fakat Amerika Birleşik Devletleri'nin müesses nizamı Pelosi eliyle misilleme yaptı. Rövanş için Pelosi yeniden sahaya sürüldü. Bu bayan Erivan'daki sözde Ermeni soykırım anıtında timsah gözyaşları döktü. Saldırgan Ermenistan'ı aklayıp Türkiye ile Azerbaycan'ı suçladı ve dedi ki otokrasiyle mücadele, Ermenistan'ın yanındayız. Karabağ'da barış ve huzuru dinamitleyen, kalıcı çözüm arayışlarını sabote eden ne Azerbaycan ne de Türkiye'dir. Biliniz ki suçlu yalnızca Ermenistan'dır. 19 Eylül'de CHP'nin geveze ve ağzı yalan saçan sözcüsü de şunları kaydetti. Biz CHP olarak otokrasiden değil demokrasiden yanayız. Merhum Abdurrahim Karakoç bakınız ne diyordu? Beden ölür, çürür, cana bakın siz. Kim kiminle yürür, ona bakın siz. Bırakın dönsün dönme dolaplar, halktan, hakikatten yana bakın siz. Zulme ve işgale sessiz kalan Abadeli Pesoli'yi çok geçmeden selamlayan, Erivan kışkırtmasını tamamlayan, aynı ifadelerle sizinleyiz mesajını ulaştıran, süngü düşürmüş, teslim bayrağını çekmiş olan odak Cumhuriyet Halk Partisi yönetimidir. Eğer soykırım görmek isteyen varsa, katliam nasıl oldu diye düşünen oluyorsa, gelsinler Erzurum'a baksınlar. Hala anlatılan acıklı ve tüyler ürperten eziyetleri, işkenceleri, cinayetleri dinlesinler. Müslüman Türk'ün ölümüne suskun kalıp olmayan bir soykırım yalanını siyasi ve ideolojik propaganda konusu haline getirenler iftiracıdır, vicdansızdır, hayasızdır, insanlık değerlerine savaş açmış, küresel adaleti yok saymış kalpsizlerdir. Ermeni çeteleri 1914 Mayıs'ından 1922 yılı Mayıs'ına kadar 518.305 Müslüman Türk'ü katlettiler.
Soykırım suçunun daniskası Ermeni katilleri eliyle vatan coğrafyasında işlendi. 1915 olaylarının iç yüzünü, perde arkasını, asıl mahiyetini saptırmak bir defa tarih suçudur, Türk milletine bühtan ve saygısızlıktır. İşte Zillet İttifakı bunlara da tepkisizdir. Kendileri nedir ki Cumhurbaşkanı adayları ne olacaktır? Bizim ise adayımız belli, kararımız nettir. Londra'da tek sıra halinde yapılan bilet kontrol kuyruğuna geçip otobüse binenlerden olmayıp Birleşmiş Milletler 77. Genel Kurulu'nda adalet, insaniyet, merhamet, siyaset ve vicdan dersi veren Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı adayımızdır. O Biden ise ben Erdoğan'ım diyen irade bizim Cumhurbaşkanı adayımızdır.